Karadeniz bölgesinde son günlerde karların erimesiyle birlikte ard arda heyelanlar meydana geliyor. Zaman zaman haberlerde sizle paylaşıyoruz. Rize'de yaşanan heyelan yamaçlarda askıda kalan kayalar için bir çalışma da başlatıldı. Endüstriyel dağcılar riskli kayaları kontrollü olarak düşürüyor.
Görev yaptığı İstanbul Adliyesi'nde toprak kayması yaşanan yamaçlara çıktılar. Askıda kalan kayaları düşürüp riski ortadan kaldırdılar. Son günlerde artan hava sıcaklıklarıyla karlar erimeye başladı. Karadeniz bölgesinde yumuşayan toprak nedeniyle peş peşe heyelanlar meydana geldi.
Önümüzdeki 5 ay sel ve heyelan açısından son derece kritik aylardır. Sellerle heyelanlar beraber gelişen iki doğal olay ama biz bu doğal olayları doğal afete dönüştürüyoruz.
Bölge genelindeki heyelanların sayısı 400'ü aştı. Heyelanlar nedeniyle evler ve altyapıda hasarlar oluştu. Tarım arazileri de zarar gördü.
Çok kar yağdı. Bizde daha 1 metreye yakın kar var yukarıda. Toprak yumuşuyor, yumuşayınca düşüyor mecburen.
Heyelanların meydana geldiği yamaçlarda askıda kalan kayalar için çalışma başlatıldı. Rize'nin Hemşin ilçesi Taşköprü mevkiinde endüstriyel dağcılar yamaçlardaki riskli kayaları düşürdü. Yetkililer yeni heyelanlara karşı bölge halkının dikkatli olmasını istedi.